Şimdi buraya gelene kadar on beş kilometre yol kat ettik. Nabzımız seksen üç. Saatimiz bir. yirmi beş Mayıs tarihine girdik. yirmi dört Mayıs'ı yirmi beş Mayıs'a bağlayan gecedeyiz. Buraya gelene kadar yetmiş metre topladım. on beş kilometre yol kat ettim. beş yüz kalori yaktım. Bu iş benim bir saat on beş dakikamı aldı ki buraya kadar gezdik. Bir kere turizm meslek yükseğin yokuşunu çıktım. Bacaklarda kuvvet var mı baktım, var gibi. Tek depoyu boşaltamadım. Dolu depoyla çıkacağız yokuşu. Buradan başlayalım. Ah. Önümüzde almamız gereken bir yokuş var. Bu hafta dördüncü kere Turunç yokuşunu tırmanmaya gidiyorum. Sadece bir gün ara verdim. O da vardiya gereği. Belki de iyi oldu dinlenme, toparlama arası oldu. Yine müthiş uyuyamadım. Yeteri kadar uyuyamadım ama o zaten yeterince uyuyamamalar vardiya sonrası sızıp bir iki saat temiz uyumalara bırakıyor yerini. Ben burada biraz yükleneyim yokuşa. Mümkün mertebe hızlı gireyim. Nabzıma baka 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 çıkayım. Şu an yüz nabız. Yokuş şu arabanın geçtiği yerde başlıyor. Parkın hemen yanında. Ya da parkın önünde diyelim. Alacağımız bir yokuş var. Hedef bu hafta üç bin tırmanış toplamak. Aylık hedef on iki bin tırmanış. Bu hedefler için, keyif için. Özcan Güler mod aktif. Dağları takip edelim hadi. Tek başıma. Şarkıyı değiştirecektim ama Kargo Tribute albümü devam etsin. Sen uyurken güzelin havası. Reflektör yeleğimi giymedim. Unuttum gene. Tüm yokuş çekmeyeceğim. Ah, kirpi ezmişler gibi. Yanından geçtim. Kamerayı indireyim bari. Eğimini açayım. Biraz anlık eğim görün.
Sol alt köşedeki eğim. yüzde on, yüzde dokuz arası. Geçen sefer sürerken yokuşun sonunda yol kenarında domuz varmış. Beni duydu, korktu. Onların mekanındayım. Bacaklar iyi. Tadı çıkıyor be. on bir dedi. on iki dedi. Kafa lambamı da açayım ben. Görünür oldum. Reflektöre gerek yok. Yani arkamda. Takmadım. Serinlikte çıkmak keyifli. Yüzde on iki, on üç, on dört. Seviyorum bu yokuşu. Yokuşa başladım, süreye bakmadım. Ah! Kaçta çıktım bilmiyorum. Neyse. En iyi derece kasmak gibi derdim yok. O açıdan kayda ara verelim. Hadi görüşürüz.